Irkçı ve fanatik Burma yönetimi evrensel insan hakları, çocuk hakları, vatandaşlık hakları gibi birçok temel hak ve özgürlükleri yok sayarak dünyanın gözü önünde bu vahşeti işleme cüretini göstermektedirler. Bölgede bulunan insani yardım kuruluşlarının da aktardığı üzere Arakan'da birçok Müslüman sorgulanmadan tutuklandığı ve halen işkence altında oldukları bilinmektedir. Bu Müslümanların akıbetiyle ilgili kesin bir bilgiye ulaşılamamaktadır. Fanatik Budistler tarafından Arakanlı Müslümanların evleri, köyleri, iş yerleri yakılıp yıkılmaktadır. Aynen İsrail'in Filistinli Müslümanları Gazze şeridine sıkıştırmaları gibi Arakanlı Müslümanlar her yönden abluka altına alınmışlardır. Her türlü insani yaklaşımdan uzak olan bu fanatik can, canileri mescitleri yerle bir ederken Müslüman kadınlara da tecavüzden geri durmamışlar. Bebekleri annelerin gözleri önünde pişirerek katletme vahşetini de sergilemişlerdir. Sözde normal zamanlarda bile birçok temel hak ve özgürlükten yoksun bırakılmış Arakanlı Müslümanların azımsanmayacak bir kısmı ise sığındıkları Pakistan'da, Malezya'da ve Suudi Arabistan'da yıllardır mülteci statüsünde hayatta kalma mücadelesi vermektedirler. İnsanlığın tek kurtuluş rehberi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından daha yüz yıl bile geçmeden Müslüman tüccarlarla tanışan Arakan'ın yerli halkı İslam'ı seçmiş ve Budist Rakhinelerle bölge İngiliz işgaline uğrayıncaya kadar barış içerisinde yaşamışlardır. Arakan'da olup bitenler Yalta Konferansı ile temelleri atılan ve Birleşmiş Milletler'in şemsiyesi altında ikame edilen yeni dünya düzeninin insanlığa tek getirisinin kanla sunulan kaos ortamı olduğunu bir kez daha göstermiştir. Değerli basın mensupları, başta Türkiye Dışişleri olmak üzere tüm İslam ülkeleri Arakan'daki katliamı uluslararası platformlara taşımalıdır. Çıkarları için Libya'ya müdahale eden, Suriye'ye dair rant hesapları yapan Batı'nın ikiyüzlülüğü gözler önünde serilmelidir. Bütün İslam ülkeleri Burma ile ilişkilerini tek taraflı askıya almalı, mevcut fanatik yönetime de destek veren ülkelerle de ekonomik ilişkilerini gözden geçirmelidirler. Burma yönetimine askeri, ekonomik ve siyasi destek mutlaka kesilmelidir. Uluslararası yardım kuruluşlarının Arakan'a girişi garanti altına alınmalıdır. Mülteci olarak yaşayan Arakanlıların bu topraklara dönüşünü kolaylaştıracak şartlar hazırlanmalıdır.